Ramazân-ı Şerîf'te her güne bir cüz tanıyalım. on birinci Cüz. on birinci Cüz Tevbe Suresi doksan dördüncü ayetle başlar, Hud Suresi beşinci ayetle biter. Tevbe Suresi çoğunlukla münafıkların iç yüzünden ve davranışlarından bahseder. Sure, münafıkların ve müminlerin davranışlarını sürekli karşılaştırmalı olarak aktarmaktadır. Tevbe Suresi doksan dördüncü ayeti kerimede münafıkların sürekli mazeret uydurdukları, Tevbe Suresi doksan beşinci ayeti kerimede Allah'ın adına yemin etmekten kaçınmadıkları, Tevbe Suresi yüz birinci ayet-i kerimede münafıkların çok gizli hareket ettikleri için tanınmadıkları, Tevbe Suresi yüz yedi ila yüz onuncu ayet-i kerimeler arasında münafıkların mescid yani dini müessese açmaktan da uzak kalmadıkları, açılışına Peygamber Efendimiz gibi dini referansı olan kimseleri çağırdıkları, Tevbe yüz yirmi beşinci ayet-i kerimede ise Kur'an nazil olduğu, okunduğu zaman münafıkların iğrenç yüzlerinin arttıkça arttığı bu ayetlerde vurgulanmaktadır. yüz dört, yüz on iki, yüz on yedi, yüz on sekizinci ayetlerde tevbe vurgusu yapılmaktadır. Zaten surenin isminin tevbe olmasının nedeni sure içinde birçok ayetin tevbeden bahsetmesidir. yüz on yedi ila yüz on sekizinci ayetler Tebuk gazvesinden geri kalan ve mazeret sunmak yerine tevbe eden üç sahabenin durumundan bahseder. yüz on birinci ayette Allah Teala'nın müminlerden cennet karşılığında onların can ve mallarını satın alması anlatılır. yüz yirmi sekiz ve yüz yirmi dokuzuncu ayetlerde Peygamber Efendimizin müminlere karşı ne kadar şefkat ve merhamet sahibi olduğu vurgulanır ve sure bu şekilde biter. Yunus suresine baktığımızda Yunus peygamberin kavmi toplu olarak iman eden tek halktır. Surede bununla ilgili iki ayet geçmektedir. Surenin ana konusu tevhiddir. Tevhidin de yeniden yaratılış kısmı vurgulanmıştır. yetmiş beş ila doksan üçüncü ayetler arasında Hazreti Musa'dan ve iman etmeyen Firavun'dan ve onun bedeninin denizden kurtarılıp ibret olarak teşhir edileceğinden bahsedilmektedir. Sure içerisinde insanın bazı garip davranışları anlatılır. İkinci ayet-i kerimede peygamberin insan ırkından olmasını benimsememeleri, on birinci ayet-i kerimede hayrı istemekte acele ettikleri gibi şerri de istemeleri, on iki, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yüz yedinci ayet-i kerimelerde başları derde düşünce Allah'tan yardım istedikleri ama dertlerini Allah giderince başka şeyleri Allah'a ortak koşmaları gibi konular bu surede geçmektedir. İnançsızlığın Kur'an'ın içeriğini beğenmeyince Peygamber Efendimiz'den bunu değiştirmelerini talep etmeleri de on beş ila on yedinci ayet-i kerimeler arasında geçmektedir. otuz yedi ila kırk birinci ayetler arasında Kur'an'ın insan tarafından uydurulan bir kitap olmadığı, Allah'tan gelen ilahi sözler olduğu, eğer beşeri bir kitap ise aynısını yapmaları istenmektedir. altmış iki ila altmış dördüncü ayetler arasında Allah'ın velayetini kabul edenlere bir hüzün ve korkunun olmadığı vurgulanmaktadır. yüz yedinci ayette Allah'tan gelen bir iyiliği kimsenin engelleyemeyeceğini, ondan gelen bir sıkıntıyı ise o istemedikçe kimsenin kaldıramayacağı özellikle vurgulanmaktadır. Sure baştan sona tevhid vurgusu yapar ve Allah'ın hükmü gelinceye kadar sabretmek gerektiği vurgusu yapılarak biter. Hud suresine geçtiğimizde on birinci cüzde Hud suresinden sadece beş ayeti kerime geçmektedir. Surenin ana konusu tevhiddir. Birçok peygamber kıssası bu surede geçmektedir. Yarın on ikinci cüzde buluşmak dileğiyle hayırlı Ramazanlar.